Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve onun güzeller güzeli partneri Birce Akalay'dan çok güzel kareler geldi. Biz de bu muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi, kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.